Sikeyim ya. Ya ananı sikeyim ya.
<laughs> Dubai çikolatası. Kerhane tatlısı. <laughs> Bu çok iyi. <laughs> Bu güzel. Evet, bu güzel. Bir round bile vermek istifa sebebi. <laughs> Oğlum ya ben bunu gördüm, ananı sikeyim.
What do you
Bu ne amına koyayım? <laughs> Ya ben bunu gördüm geçen. Gülmekten altıma sıçtım ya. Japon İmam calyx ne amına koyayım ya. Bunu kim buldu amına koyayım ya? <laughs> Japon İmam calyx.
Assalamu alaikum.
Wa
What do you do for a living?
I'm working in Kobe Mosque as an imam.
<laughs> Aynısı amına koyayım.
Really? Can you show your
Kanki bu iki bin on sekiz calyx ama. iki bin on dokuz calyx.
workplace?
Yes, I can show you. Let's go together.
Let's go.
Let's go together.
こちらが、えー、神戸ムスリムモスクになり
Kobe Camii imamı. Kardeşim. Buğra calyx Arkın. Yani bir ara bir bahsediyordu. Bu imamlar da iyi kazanıyor bir şeyler diyordu ama ben bu kadar işi ileriye götüreceğini düşünmemiştim.
ます。
Looks so beautiful.
İngilizcesi de bayağı iyi. Merkez Kobe Camii aynen.
はい、このモスクは日本で一番古い最初のモスクです。
Oh, okay. So let's go inside.
Vallahi aynısı ya.
My name is Yusuf. I'm Japanese. I'm
Bir de Yusuf diyor bak, yalancıya bak.
currently work in Kobe Mosque, first
Beyler çok iyi counter oynuyordur bu bak. Tipinden belli.
Japanese imam.
How did you become Muslim?
I became Muslim ten years ago. I was an atheist at that time, but I was searching like D N A, why I was born in Japan, why my parents are these two people, one sunrise, sunset every day, east to west.
Bu var ya acayip counter oynuyordur. Bugün de Berat Kandili biliyorsun. Kandil kandiline günahlara girdik, Allah kahretsin ya.
So I think it is maybe something stronger existence control, and I decided everything.
İman gücüyle Sangal'ı tier bire taşıyacak abim.
Then I searching Islam. I feel the
Bak adam sonradan olmuş ama görüyor musun? Cemaati beyitliyor. <laughs> Diş bana bak. Tam inerken böyle bakıyor değil mi? Millet indi mi diye sonra iniyor. <laughs> Baba rükûya giderken böyle göz burada. Bak. Tam gidiyoruz baba. Allahu Ekber dedi. Arkadan bir baktı millet eğilmiyor mu? Ulan dedi cenaze namazıymış dedi. Ayakta kaldı falan.
collect. With that appointment, I visited Kobe Mosque. In same day, I took Shahada. I became Muslim. I
Vallahi sana helal olsun. Bu kadar hızlı kararlı. Bak işte adam dinini değiştiriyor. Beyler hızlı karar alıyor. Calyx değil bu. Ben şimdi anladım. Beyler bu calyx değil. Bu adam direkt Müslüman olmuş. Calyx hala olamadı. <laughs>
Merhaba millet, videoya geçmeden önce size Bloodycase sitesini tanıtacağım. Sevilen kasa açma sitelerinden biri olan Bloodycase'de Upgrade, Contract, Case Battle modlarını oynayabilir ve dilediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. Ayrıca bu kısımdan sitedeki çekilişlere de katılabilirsiniz. XAGVICK kodunu kullanarak yetmiş sent bakiye ve yüzde yirmi beş yatırım bonusu elde edebilirsiniz. Link açıklamada.
Imperial F düzgünce oynamaya çalışırken Mirage B fake için on flash atan dedemin cıvıklık.
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim
<laughs> Bura agnostik. Değildir ya. Hiç konuşmadım öyle konuları ama değildir diye. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sağa sola selam verirken yüze geliyor yanındakiyle. <laughs> Değildir, değildir. Ama tipten var. Imperial F'yi Eternal Fire Sultanları olarak bünyemize katalım. Düşündüm de hiç de fena değil. Bayağı iyi bir fikir. Mantıklı. Annem evi süpürüyor. Allah'ım Allah'ım ya. Allah'ım Allah'ım. Başımı ağrıtıyor şu makinenin sesi ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç fena fikir değil. Olabilir. Jer dedemin kırka kadar bizde kalırsa. Küçük kız torunu mu? <laughs>
Çocuğu beni nereden buldunuz lan bunu? Ben bunu lan ben bunu sıkarım lan boğazına. Bu kafasını yapıştırırım.
Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα καις. Κι από όπου περάσεις κάνεις κατασκαριές.
Navi'yi altımıza almışız.
Música brasileña.
J J J J J J J J
Ta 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 ta.
J J J
Ta ta u ta ta u ta ta. Abi kulaklığı Kamil Koç'tan mı çaldın infosu var.
Kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi. Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter.
Been sent here to destroy you. And there's a million of us just like me, who cuss like me, who just don't give a f like me, who dress like me, walk, talk, and act like me. It just might be the next best thing, but not like me. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand
Stand up, please stand up, please stand up.
Pardon kardeşim ya. Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Bikten mi dızladın? Bu kulaklığı bikten mi dızladın? Hırsız mıyım lan ben?
Allah bu ne? Ne oluyor ya? Baba baba havalara nasıl da giriliyor. Alem onun beni nasıl da kasılıyor. No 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 almayayım başkası alsın. Tipin değilsin üstü kalır. Allah Allah bu ne? Ne
Aç.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Oo, hayırlı olsun kardeş. Giyiyor mu? Oy. Güzel video, hoş videoymuş.
Dönemedim arsızca, kaçtım dalım arsızca, belki kalamadım aklımda sever gibi yaptığından geri dönemedim.
Yapmadığımız halde bizi Var nokta T R'den banlattınız.
Banlatmadık, kicklettik siz orada. Ne yaptınız?
Ay benim ağzım
Şahin siksin seni. Oğlum gel orospu çocuğu çık git lan. Amına.
Amına kodumun oğlu.
Kulaklığı bikten mi dızladın?
Başında kaldım Halime ince fikire daldım. Halime ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım. Halimem seni geliyor sandım. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Yavaş modu kaldırabilirsiniz. Şu an fazlalık çıktı zaten. Chat. Buradakiler şey yapabilir. Jutata, jutata. <laughs> Aynen böyle. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Az daha kaybediyorduk. Chat çaktırma.
Fatoş'um. Ne oldu sana oğlum?
Başka var mı? F beşi koduk bu arada değil mi buraya? Aynen. Aynen öyle. Bunu zaten çevirdim ben ya. Bu kadar yazıyı gerek yok. iki üç cümleyle ben anlattım zaten. Başka ne var? Bayağı iyiydi bu arada. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Ya ölse de bir şey olmazdı bir kere burada bu arada. <laughs> Alırdık ene geli ya.
Tamam mı? Seni önünde sikerim. Ondan sonra e, neye uğradığını şaşırırsın.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzeyine yokuşuna, ölürüm Türkiye'm.
<laughs> Gergin görünüşlü adam konuş. Başka var mı? Başka yok herhalde. Post bitti.
Key. I'm translating. Was? Do we always start by giving nine? One and nine. We will start to return from nine and one. <laughs> This picture. We got rid of thirteen zero. We made a historic comeback.
Eve. Hadi hemen. Daha fazla durmaya gerek
Deniz gerçekten çok büyük.
Holy shit. Scheiße, bro.
Want one thing, and it's not money, it's not power, it's not love.
La pasión.
<laughs> Yo. Yo. Yeah, but let's show that then, bro. Let's show that then, bro. It's time for a comeback, dog. Top one, Falan Filan. <laughs> Yo, you can't make joke of bro, hey. He is fucking them in the ass right now, bro. What is this? We have now dismissed this match because of Major Baba did something even more grudging. Was? C S G O Turkey four zero. I don't get it. They're watching at home. Woxic all der ve ölür. Hey! I can't see his hand. He clicks on the Turkey map on Google at random. The cities entered are Tunceli. Van, oh my god. Enter Istanbul, Izmir. <laughs> Lul. Seven map, seven win. I don't get it. Optiv. Total op kills at I E M Katowice, seventy-five. Munezi fifty-nine, Broky fifty-six. That's actually crazy. The actual, the actual real Opa. Jaf Amenakoim, Massi Falan Bosverin, Debu Foto, Gersigmia. Lol. <laughs> Bro, always the same one. Uh. Alter! Oh my god, saved.
Yeah, they got Nico, of course, but uh, we have xantares, so it's okay. Uh, I think they play train, right? Let's play.
The Vans T.
Yeah, they got Nico.
Twenty months subbed and Blood still hasn't gotten.
Bruder.